Yeditepe Diş TV'nin 5. yayınından herkese merhaba. Ben Dilara Durna. Yeditepe Diş TV'de bugün restoratif diş tedavisi hakkında konuşacağız. Ve yanımda çok değerli hocamız, Restoratif Diş Tedavisi Anabilim Dalı Öğretim Üyemiz Profesör Doktor Haktan Yurdagüven var. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Evet hocam, restoratif diş tedavisi dedik. Restoratif diş tedavisine birçok teknik uygulanıyor değil mi? Birazcık bahsedebilir misiniz?
Evet, restoratif diş tedavisi diş esasında temelinde diş sert doku kayıplarının dolgu materyalleriyle çeşitli yöntemlerle restore edilmesi, yani tamamlanması, eksikliklerin tamamlanması. Son yıllarda çeşitli tekniklerin ve materyallerin gelişimiyle daha farklı ve geniş bir tedavi yelpazesine sahip olan bir anabilim dalı, diş hekimliğinin bir dalı.
Peki hocam, amalgam metal dolgularının zararlı olduğu ve çıkarılması ile ilgili son günlerde çok sayıda soru alıyoruz. Hatta bu dolguların çıkarılması için başvuran hasta sayımız da bir hayli artmış durumda.
Evet.
Bu konuda biraz bilgi verir misiniz bize?
Yani bize de esasında çok fazla bu konuda soru ve talep geliyor.
Evet.
Özellikle son dönemlerde alternatif tıbbın gelişmesiyle, işte endüstrileşmeyle beraber, insanların sağlıklarına çok önem vermeleriyle beraber çeşitli ağır metallerin insanlara zarar verdiği, vücutta biriktiğiyle ilgili endişeler artmaya başladı. Ancak amalgam dolgular en eski dolgu materyalleri ve bunlar metal ile civaların bir karışarak elde edilen bir alaşım dolgu materyali ve çok sağlam, çok dayanıklı dolgu materyalleri. Bunların içerisindeki civa miktarı çok eser miktarda civa miktarı. Yani bizim havadan, işte yiyeceklerden, gıdalardan aldığımız civadan çok çok daha düşük oranda civa içeren materyaller. Bu konuda da bayağı çalışmalar yapılmış. İşte Dünya Sağlık Örgütü, aynı zamanda FDA dediğimiz Dünya Diş Hekimleri Birliği'nin çeşitli raporları var ve bu raporlarda bu materyaller içerisindeki civanın insan sağlığına zararlı olmadığı ve çok eser miktarda, çok az miktarda olduğu belirtilmiş raporlarda. Bundan dolayıdır ki hastalarımızın endişelenmesine bu konuda gerek yok. Hali hazırda ağzında sağlıklı şekilde fonksiyon gören bir dolgu maddesinin çıkarılması sırasında da esasında bir civa açığa çıkıyor ve bu hastalardan çok hekimler ve hekim yardımcılarına zarar veriyor esasında.
Hı hı. Hı hı.
Ve aynı zamanda bu dolgu maddelerin çıkarılıp yerine başka dolgu maddesinin yapılması da maliyet olarak da yüksek bir hastalara yük bindiriyor. Aynı zamanda biz dolguları fazla sık sık değiştirmeyi sevmeyiz.
Evet.
Çünkü dolgu çıkarırken, restorasyonları çıkarırken ne yapıyoruz? Diş dokusundan da madde kaldırıyoruz. Yani dişi de esasında bir şekilde zayıflatma ihtimalimiz de var.
Hı hı.
O yüzden hastalarımız endişe etmesin. Fonksiyon gören, ya altında çürük olmayan, kırık olmayan amalgam dolgularını değiştirmesini biz tavsiye etmiyoruz. Ama çok endişeli, işte bu konuda sağlığına çok dikkat eden hasta gruplarında önlemlerimizi alarak işte aspirasyon yöntemiyle dolguları çıkarıyoruz.
Hı hı. Evet, çok sorulan bir soruydu.
Yani ben şahsen o konuda gönül rahatlığıyla kullanabileceklerini rica ederim.
<laughs> Evet, bizi aydınlattınız hocam. Teşekkür ederim. Evet hocam, herkesin dilinde bonding. Nedir bu bonding?
Bonding esasında 1970'li yıllardan beri kullandığımız rutinde, yani kullanılmaya başlanan ve şu anda çok rutinimizde olan estetik dolguların, beyaz kompozit restorasyonların dişe bağlanması amacıyla kullanılan bir ara madde, bir adeziv madde. Adı bond'dan geliyor, yani bir yere yapışmadan geliyor.
Hı hı.
Ve biz serbest diş hekimleri, üniversitedeki hekimler, herkes esasında bu bonding işlemini rutin olarak uyguluyorlar. Bazı ticari kaygılar veya pazarlama yöntemlerine başvuran hekim arkadaşlarımız bunu farklı bir işlemmiş gibi yansıtmaya çalışıyorlar.
Hı.
Yani sonuç olarak dişlerdeki çürüklerin restorasyonunda, dişlerin arasındaki aralıkların kapanması, diastema dediğimiz aralıkların kapanmasında, dişlerin çeşitli şekil bozukluklarının bu estetik dolgularla düzeltilmesi sırasında bu materyallerin, kompozit materyallerin dişe bağlanması işlemine bonding dendiği için, yani bir tedavi yöntemi değil esasında.
Hı hı. Hı hı.
Normal diş hekimlerimizin, bütün diş hekimlerimizin yaptığı rutin bir uygulama ve tabii bu şekilde dile gelmesi de bizim de hoşumuza gidiyor esasında.
Hı hı. Evet, herkesin bir takım kişisel estetik beklentisi de olduğunu düşünüyorum ben hocam.
Evet, mutlaka, evet.
Bunu da açıkladınız. Peki diş hekimliği ve yüz estetiği arasındaki ilişkiyi biraz bize anlatır mısınız?
Yüz estetiği esasında 3 öğeden oluşuyor. İşte yumuşak dokular, sert dokular, kemikler ve aynı zamanda dişler.
Hı hı.
Bu üç öğenin, yani dişler, kemik yapımız ve dudak, yanak, burun gibi öğelerin birbiri arasında bir uyum var.
Hı hı.
Bu uyum, bir harmoni var. Yani doğadaki nasıl bir uyum varsa bunların arasında da bir uyum var.
Hı hı.
Bu uyum içerisinde normalden belirlenen çeşitli estetik parametrelerden sapmalar olursa bu uyum bozulduğu zaman işte estetik bozuluyor diyoruz sonuçta.
Hı.
Bunun da çeşitli kuralları var. İşte eğer dudak gülme esnasında dişler gülme estetiğiyle uyumuna uygun değilse bu sefer biz ne yapıyoruz? Diş estetiğini değiştiriyoruz.
Hı hı.
Veya gummy smile dediğimiz güldüğümüz zaman çok aşırı diş etlerimiz gözükebilir. Diş etlerinin de bir pembe estetik denen birbiriyle bir uyumu vardır. Bu bozulduğu zaman bunu düzeltmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Yani esasında yüzü bir bütün olarak aldığımızda önemli öğelerden biri de diş ve diş etleri olduğu için estetik girişimlerde estetik diş hekimliği ön plana son yıllarda çıktı.
Hı hı. Peki öneminden bahsettiğiniz gülüşü tasarlamak ne demek hocam?
Gülüşü tasarlamak ne demek? İşte biz güldüğümüz zaman dişlerin ne kadar gözüktüğü, yani kadınla erkek arasında bile diş görünme oranları farklı.
Hı hı.
Dişlerin gülme hattıyla dişlerin hatlarının birbirine olan uyumu, dişlerin rengi, dişlerin işte şekilleri, bunlar hepsi diş estetiğini ve gülüş estetiğini belirliyor ve nedir bu?
Hı hı.
Sonuçta herkesin bir karakteristik yapısı var. Göz rengi gibi, işte cilt rengi gibi dişlerin de rengi var. Dişlerin de belirli bir şekli var.
Evet.
Ama bazı durumlarda ne yapıyoruz? İşte Burun rinoplasti yapılıyor, burun estetiğine gidiyor. Hastalar bu burun estetiklerinden memnun kalmıyorlar. Bazı hastalarımız da işte dişlerin şekillerinden veya renklerinden memnun kalmıyorlar.
Hı hı.
İşte daha farklı bir beklentileri oluyor. O zaman da biz ne yapıyoruz? Bir gülüş tasarımı, bir dişlerde estetik çeşitli girişimlerde bulunuyoruz.
Harika. Peki tedavi ve yöntemlerinizle ilgili biraz bilgi verebilir misiniz?
İlk önce tabii ki teşhis önemli.
Evet.
Ondan sonra planlama önemli. Teşhis dediğimiz sonuçta bu estetiği bozan ne tarz sorunlar var?
Hı hı.
İlk önce onları belirliyoruz. Ondan sonra kişiye özgü bir gülüş tasarımı yapıyoruz. Bu gülüş tasarımı direkt olarak hasta ağzında çeşitli geçici uygulamalarla, işte çeşitli bilgisayar programlarıyla, artık teknoloji çok gelişti tabii.
Hı hı.
Son dönemlerde dijital diş hekimliğinin artmasıyla beraber biz ne yapıyoruz?
Evet.
İşte çeşitli taramalar ve bilgisayarda 3 boyutlu tasarlamalar da yapabiliyoruz. Veya diş teknisyenleriyle iletişim içerisinde çeşitli tasarlamalar yapıp bunu geçici olarak hastaya uygulayıp hastanın bundan memnun olup olmadığını veya hastanın beklentilerini veya hekim olarak biz bunu böyle yaparsak, işte dişi çok fazla öne çıkarırsak işte böyle olacak, işte sağa alırsak, orta hattı kaydırsak. İlk önce bir planlama yapıyoruz. Hastalar da son halini gördükten sonra evet bu benim için uygundur, güzeldir, hoşuma gitti dedikten sonra bunu tespit ediyoruz. Yani bunu kayda alıyoruz ve daha sonra aldığımız bu kayıtlar üzerinden estetik tedavilere başlıyoruz. Bu nedir? İşte materyaller, beyazlatmadır, laminadır, diş eti estetiğidir. Bunlar için gereksinimleri tespit ediyoruz ve ona göre de belirli bir plan dahilinde ilerliyoruz.
Hı hı. Peki lamina dediniz hocam. Porselen lamina uygulamalarında dişte madde kaybı çok olur mu?
Bu da yapmak istediğimiz tedaviye, dişin pozisyonuna, işte hastanın beklentilerine göre değişiyor.
Hı hı.
Bazen öyle oluyor ki 0,3 mm kalınlığında laminalarda kullanıyoruz ve diş dokusundan hemen hemen hiç madde kaldırmadan, hiç mineyi aşındırmadan veya çok hafif aşındırarak biz bu restorasyonu tamamlayabiliyoruz.
Hı
Ama bazen de dişlerin pozisyonlarından veya getirmek istediğimiz bölgeye göre bu sefer dişte madde kaybı biraz daha fazla olabiliyor.
hı.
Ama genelde bu tedaviler, yani lamine uygulamaları dişin sadece ön yüzeyini içeriyor. Yani dişin çepeçevre sarmıyor.
Hı hı.
Yani bir kron kaplama gibi dişi çepeçevre aşındırmıyoruz. Sadece ön bölgesinde bir bölge. Dediğim gibi o da her vaka için farklı ama fazla en az veya diyelim 0,3 milimetre kadar kaldırıyoruz diş dokusundan. Ama bazen de hiç kaldırmıyoruz. Bazen de daha fazla kaldırıyoruz. Bu tamamen her vaka kendi içerisinde özelinde değişiyor.
Değişiyor. Evet hocam, zirkon son dönemlerde çok revaçta. Bu konuyla ilgili biraz bilgi verebilir misiniz bize?
Zirkon sonuçta nasıl bir porselen, nasıl bir dolgu maddesi gibi bir materyal, bir restoratif materyal, bir altyapı. Dişlerin restorasyon sırasında işte kron köprülerin yapımında kullanılan bir materyal ama son dönemlerde çok ön planda olduğu için hastalarımızdan da çok bu konuda soru geliyor.
Hı hı.
İki türde kullanılıyor. Ya bir altyapı malzemesi olarak kullanıp üstüne porselenler işleniyor Ya da artık monoblok dediğimiz full zirkonyumdan kronlar yapılıyor. Ama biraz evvel laminalarda da bahsettiğim gibi bunlar da her materyalin kullanımında belirli bölgelerde belirli şartlar altında kullanılması uygun. Yani lamina her yerde yapılmaz.
Evet.
Zirkon da her yerde yapılmaz. Çünkü zirkonlar sert ve sağlam materyallerdir ama esneklikleri fazla değildir. Bu yüzden de uzun köprülerde kırılganlık oranları artabilir veya işte bir porselen tipi zirkona göre daha estetik olabilir. O yüzden ön bölgede estetik başka bir porselen tipini kullanabiliriz. Yani vakaya göre, hastaya göre, dişlerin rengine göre, dişlerin pozisyonuna göre veya aralıklarına göre biz hekim olarak oraya en ideal restorasyonları seçiyoruz, materyalleri seçiyoruz. Zirkon da böyle bir materyal. O yüzden çok dayanıklı olmasını istediğimiz bölgelerde, estetiğin daha ön plana olmasını istediğimiz bölgelerde duruma göre zirkonyumda altyapıyı veya monoblok olarak kullanıyoruz.
Peki hocam, biraz önce dijital diş hekimliğinden bahsetmiştiniz.
Evet.
Diş hekimliği teknolojisinin herhalde son dönemlerde en hızlı ilerleyen bir dalımız.
Evet.
Bu konuyu biraz açar mısınız?
Yani dijital diş hekimliği esasında ağız içerisindeki dokuları, işte ölçü alacağımız dişi, kaviteleri 3 boyutlu olarak kaydetme anlamına geliyor. Bunları kaydettikten sonra çeşitli geliştirilen yazılımlarla, programlarla bu dişlerin 3 boyutlu restorasyonların, dolguların, kronların tasarımları yapılıyor. Daha sonra bu tasarımlar yapıldıktan sonra, ağza uygun olarak tasarımlar yapıldıktan sonra bunlar yine CAM sistemleri, CAD-CAM sistemleri dediğimiz, yani bir üretim, tasarlama, bir de üretim kısmı var. Daha sonra bu tasarlanan restorasyonlar çeşitli hazır materyallerde milling machine dediğimiz, yani bazı makinalarla üretilip kullanıma hazır hale getirilip hastaya uygulanması yöntemi esasında. Yani bir yazılım bölümü var.
Harika.
Daha doğrusu bir tarama bölümü var.
Evet.
Sonra bir tasarlama bölümü var. Ondan sonra da üretim bölümü var. Tabii bu bize neyi kazandırıyor? Biraz evvel o estetik gülüş tasarımda da bahsettik. Önceden bir şeyleri görmemizi sağlıyor. Aynı zamanda mesela bulantısı olan, ölçü aldırmak için ölçü kaşıklarıyla ağzında ölçü alamayan hastalarda direkt olarak tarayıcı kullandığımız için bulantı problemini daha az veya hiç yaşamıyoruz. Tasarım ve üretim kısmı da daha kısa sürelerde olduğu için ve uyumları da çok iyi olduğu için son dönemlerde diş hekimliğinde işimizi bayağı kolaylaştırdı.
<laughs> Peki hocam.
Hastaların da tabii.
Evet. Peki hemen hemen herkesin istediği bir uygulamadan bahsedeceğim şimdi. Diş beyazlatma.
<laughs> Diş beyazlatma esasında şimdi dişler iki şekilde renkleşir.
Nedir diş beyazlatma hocam?
Bir dış renkleşme vardır. Bir de dişin iç yapısının renkleşmesi vardır. Dış renkleşme nedir? İşte çay, kahve, sigara, meyve suları, yediğimiz yemekteki salça bile dişlerin yüzeyel olarak renkleşmesini sağlar.
Çok doğru.
Zaman içerisinde de bu renklendirici maddeler dişin iç yapısını nüfuz etmeye başlar ve içsel renkleşmeler başlar veya doğuştan gelen büyüme çağında kullandığımız bazı antibiyotiklerin etkisiyle veya bazı genetik rahatsızlıklardan dolayı dişlerde renkleşmeler, içsel renkleşmeler de olur. İşte bu yüzeyel renkleşmeleri ne yapıyoruz? Diş taşı temizliği sonrasında çeşitli patlarla, cila patlarıyla biz bu diş renkleşmeleri kaldırabiliyoruz. Ama bir de iç renkleşme var. Bu fırçalamayla biz bu dişlerin içini, rengini açamıyoruz, müdahale edemiyoruz.
Müdahale edemiyoruz değil mi? Evet.
O zaman da bleaching dediğimiz beyazlatma işlemleri uyguluyoruz. Bu bleaching nedir? İşte çeşitli beyazlatma jellerinin dişe uygulanarak bu beyazlatma jellerinin diş yapısının içerisine nüfuz etmesi ve dişi içten beyazlatması yöntemine de bleaching yöntemi deniyor. Tabii bunun çeşitli artıları, eksileri var.
Evet, nasıl uygulanır hocam?
İki yöntemi var, üç yöntemi var hatta. İki yöntem, bir hekimin kliniğinde direkt olarak hastaya uyguladığı beyazlatma yöntemleri. İkincisi hekimlerin hastalardan aldıkları ölçüler üzerinden hazırladıkları bir plağı ve jeli hastaya vererek home bleaching dediğimiz, yani evde hastaların kendilerinin uyguladığı beyazlatma yöntemleri var. Bir de böyle kanal tedavisi geçirmiş tek diş renkleşmeleri var ve bunların hekimin direkt olarak müdahale etmesi gerekiyor. Bunlara da intrakoronal bleaching diyoruz. Haftada iki, haftada birlik seanslarla gidip gelerek hekimin dişin içine koyduğu beyazlatma ajanlarıyla yaptığı beyazlatmalar var. Bu hem ofis hem home dediğimiz, yani evde ve klinikte uyguladığımız beyazlatma yöntemlerini ya tek tek uygulayabiliriz ya da ikisini kombine olarak uygulayabiliriz. Yani daha etkin olması için. Tabii şartları var. Onu da değerlendirip, analiz edip ona göre başlıyoruz.
Diş beyazlatmada bu da çok soruluyor hocam. Dişinize zarar veriyor mu diş beyazlatma?
Dişli beyazlatma dişimizde iki tür etki yapabilir. Birincisi dişlerimizde uygulama sırasında veya sonrasında aşırı hassasiyet meydana gelebilir, kamaşma meydana gelebilir. Hatta o kadar hassasiyet oluyor ki bazı durumlarda bu tedaviyi yarıda kesmek zorunda kalabiliyoruz. Sonuçta kozmetik bir işlem yani bu.
Evet.
Bunun çeşitli nedenleri olabilir. İşte dişlerde aşınmalar olabilir, dişlerde çatlaklar olabilir, diş eti çekilmeleri olabilir. Bunu hekimler dişleri çok iyi kontrol edip, analiz edip bunlarla ilgili önlemler alarak ne yapabilirler? Bu hassasiyeti engelleyebiliriz. Ama bazı durumlarda o kadar yüksek diş aşınmaları oluyor ki biz hastalarımıza yapmayalım veya diş eti çekilmeleri oluyor ki hiç beyazlatmayalım, çok hassasiyetiniz olabilir de diyebiliyoruz sonuçta. İkinci hastalarımızın kafasındaki soru işareti, dişlerime zarar veriyor mu? Dişlerimize şöyle, beyazlatma uygulamalarının dişlerin minesinde yüzeyel olarak %2-3 oranında bir sertlik kaybına sebep olduğu tespit edilmiş ama bu geçici bir sertlik kaybı. Yani işlem sırasında böyle bir yan etkisi olabilir. Ancak zaman içerisinde özellikle tükürüğün içerisindeki mineraller, tükürüğün içerisindeki yapılar ve dişten ayrılıp geri gelen çeşitli minerallerle bu dişteki bu değişim normale dönüyor. Yani belirli bir zaman içerisinde normal ama ilk etapta İlk dönemde bu tarz böyle etkisi oluyor.
Zamanla düzeliyor. Hı hı.
Ama biz ne yapıyoruz? Diş beyazlatma sonrasında flor uygulaması yaparak bu olumsuz yan etkiyi bertaraf ediyoruz. O yüzden de herhangi bir yan etkisi, zararı yok dişlerimize.
Sayenizde bu konuyu da açığa çıkarmış olduk hocam.
<laughs> Sağ olun, teşekkür.
Değerli bilgileriniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun bana.
Haktan Hocam çok sağ olun. 22 Eylül Çarşamba günü Yeditepe Diş TV'nin 6. bölümünde görüşmek üzere. Yayınlarımızı izlemek için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.